Aferin zoro. Hey maşallah çocuğum ha. Okey, daha yukarı kalksın ya. Aferin çocuğuma ha. Devam, devam, devam. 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 Evet, devam. Aferin çocuklarıma Canlı, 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 canlı. Kızım, grubuna sahip çık. Ömer. Şahin canlandır, Şahin canlandır adamları. Söyle. Evet. Niye sert durmuyorsun çocuğum? Evet. Tamam. Evet, mira çiziyorum seni, mira çiziyorum seni. Gel şunu mu?